Haydi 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 haydi. Şuna bas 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 bas. Boom. Hiçbir şey yapmadı ki. Heh, öldü oley. Azıcık canım gitti. Ama güzel. La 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 bas. Ulti geldi. Yine bas. Bu ultim var. Evet, şimdi gitti. Uhu, ulti doldurdu ama bunu hiçbir şey yapamıyor. Ultim bir damla azaltıyor çok az. Haydi haydi. Ulti. Ulti. İki tane ulti. O az kaldı hadi ya. Süper, bunu da yendim. Ama bunun hiç azalmadı. Neredeyse. Yine mi bir tane daha savaş koymuş ya? Ne bitmezmiş. Ya buna da hiçbir şey yapamıyor. Galiba bir tane savaşçı var ölecek. Eyvah gidiyor. Yavaştan savaşçı. Hadi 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 bunu yenelim. Hadi bunu da. Oo, bir damla canım var. Öldüm arkadaşlar. Bir tane daha savaşçımı seçtim. Hadi bakalım. O da bana hiçbir şey yapamıyor. Ben de ona hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Neredeyse. Ama ben bir ulti attım, ölmek üzere. Ve öldü. Süper, öldü. Ama bunun da hiç canı azalmadı neredeyse arkadaşlar. Çok küçük bir minik biriyle savaşacağım şimdi. Ama buna da hiçbir şey yapamıyor benim savaşçım ya. Ulti. Oo, bayağı azalttı ulti. Hadi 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 hadi. Öldürdüm bunu da. Bunun da hiç canı azalmıyor. Megalodon galiba. Çok hızlı basıyorum. Oo, bunu hızlı yendim. Çünkü canı şu an bir oldu. Ve öldü. Bunun da canı hiç azalmadı arkadaşlar. Tekrardan savaş yapıyoruz. Haydi bakalım yenelim.
Oo, hadi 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 hadi. Oo, bu bayağı canını azaltıyor işleri. Hiçbir şey yapamadı. Bunu ulti harcamak istemem. Çünkü bir damla canım. Şimdi o öldü bu. Şimdi buna direkt ulti harcayacağım. Adamı sinirlendi ya. Şimdi direkt sana da bir ulti attım. Oo, oo, çok güzelim. Çok iyi. Haydi haydi haydi. Canı çok az. Haydi az kaldı. Kırmızı. Şimdi canı öldü. Öldü. Aynen öyle şimdi. Bunun bir damla canı kaldı. Bunun da bitmez kesin. Bu da çok güçlü çünkü. Bunu da yenerim ama. Bunu da. Hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Basıyorum direkt. Haydi. Ellerim yoruldu. Haydi bas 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 bas. Haydi. Hiçbir şey yapamadım. Ulti attım. Öldü. Ama kalp olarak ölmedi. Haydi bakalım hadi. Onu çok rahat yener. Bunu çünkü ulti harcamayacağım. Tek atarak galiba. Yok. Tek atamıyorum. O kadar da değil. Kesin havasında. Ya bu ne ya? Hiç ölmüyorlar ya. Megna'dan. Galiba. Ultim var mıydı? Bakayım. Evet, yok. Ha, ulti kullandım. Bam, öldü. <laughs> Bir kere daha savaş yapacağım ya. Az bayağı az. Bunu da ölecekler. Onların karakterleri böyle yapıyor bize. Sinirlendi bize. Hepsini yendik ya. Onu da yeneceğiz. Ulti. Bom. Öldü. O 0 yazdı. Haydi bakalım. Bunu da yenelim. Rahat yeneriz ya, değil mi? Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Parmağım yoruldu arkadaşlar. Basmaktan. Ulti atıyorum. Bam. Tek attım. <laughs> Bunu da 0 yazdı.
Ha, çok minik şu kadarcık bir şeyle savaşacağım şimdi. Haydi bakalım. Oho, tek atacağım neredeyse ya. Bunu ulti harcamayacağım. Mekna'dan harcayacağım. <laughs> Bunu da sıfır oldu arkadaşlar. İşte ben de sana ulti harcayacağım. Tek atacağım ve bitireceğim. Şimdi de. <laughs> Tek attım bile. Ve sıfır arkadaşlar. Yendik bu. Buraya daha ne koyalım acaba? Düşüneceğiz. Buna gel. Şuraya gel. En güçlüleri seç. Bunu koyalım arkadaşlar. Besleyelim bir de. Yanı çoğalsın. Süper. Görüşürüz.